iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Edirne'de düzenlenen basketbol turnuvasına katılan altı takım içinden Fatih Sultan Mehmet Spor takımı namağlup şampiyon oldu. on on dört Mart tarihleri arasında Edirne'mizi temsil etmek için Düzce'ye gidecekler. Namağlup şampiyon olan basketbolcular Edirne'yi Düzce'de en iyi şekilde temsil edeceklerini ifade etti. Fatih Sultan Mehmet Spor Takımı antrenörü Mutlu Dramalı, grubumuzu namağlup tamamladık ve şampiyon olduk. Oyuncularıma ve velilerime çok teşekkür ediyorum. Düzce'de yapılacak olan turnuvada da ilimizi çok iyi temsil ederek bu başarımızın devamını getirmek istiyoruz dedi.
iki bin on dört iki bin on beş Edirne Basketbol, e, turnuvasında altı takım katıldı. altı takım içinde F S M Spor Kulübü namağlup şampiyon oldu. on Mart on dört Mart tarihleri arasında Edirne'mizi temsilen Düzce'ye gidecekler. Şimdi hocamızla bir konuşalım, onların duygularını alalım.
İlk önce öncelikle oyuncularıma ve buradaki tüm bize destek veren velilerimize teşekkür etmek istiyorum. iki bin on dört iki bin on beş yılında Edirne'de yapılan bu şampiyonada namağlup olarak, e, il birincisi olarak tamamladık grubumuzu. Bundan dolayı da çok mutlu ve gururluyuz. İnşallah, e, Düzce ilinde yapılacak olan turnuvada da ilimizi çok iyi temsil edeceğim, temsil ederek bu başarımızın devamını getirmek istiyoruz.
Fatih Sultan Mehmet Spor Takımı kaptanı Tolga da takım olarak çok çalıştıklarını ve Edirne'de gruplarda şampiyon olduklarını belirterek Düzce'de Edirne'yi en iyi şekilde temsil edeceklerini ifade etti.
F S M Spor Kulübü'nün kaptanı Tolga yanımızda. Maçtaki lakabı Çaki. Şimdi onun duygularını alacağız.
Öncelikle Fatih Sultan Mehmet Kulübü olarak Mutlu hocama ve velilerime çok teşekkür ediyorum arkamızda durdukları için. Kulüp olarak çok çalıştık ve Edirne'de şampiyon olduk. Gidecek olduğumuz Düzce ilinde de Edirne'mizi en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyorum.